Hayırlı pazarlar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ücretsiz beş farklı kostüm alacağız. Evet, inanamadığınızı biliyorum ama beş farklı kostümü de bu videoda takır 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 alacağız. Ve onların her birini de oyun içindeki görünümlerini göreceğiz. Nasıl aldığımı hep beraber anlayacaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemeniz yeterlidir. Hemen hızlı bir şekilde ilk kostümle başlayalım. Parıl parıl parlıyor arkadaşlar. İlk ücretsiz kostümümüz hepinizin de bildiğini bildiğim bir kostüm ama Angel Colt gerçekten müthiş bir kostüm. Yani bunu oyun içinde tabii ki görmek istiyoruz. Hemen şöyle hızlı canak Colt'a doğru geçeceğim. Bunu bir de beş ve beş modunda randomlarla bin kupada deneyeceğim. Hızlı bir şekilde şöyle kostümümüzü almak için geçtik. Bu arada en iyi Colt kostümü Angel Colt'tur diye düşünenler aşağı yorumlara belirtsin. beş ve beş moduna da hızlıca bir girelim. Bu arada random oynadığım için muhtemelen bizi tokatlayacaklar. Ama elimizden geleni yaparız derken aa, bot attı lan. İlk maç olduğu için muhtemelen bot geldi. Neyse, elimizden e, güzel oldu. Kaya kaya bir şekilde hallederiz. Oy, atış animasyonu ne öyle? Anam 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 anam. Anam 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 anam. Ultisi ne lan? Dostum dostum. Allah'ım ya Rabbim, sen ne diyorsun? Oğlum en iyi animasyonlar bu karakterde mi? Bu kostüme mi koymuşlar? İnanılmaz. Yanımda bir tane daha Angel Colt var. Şöyle güzel bir Arkillo. Tamam. Hiperimizi de bir açalım abi. Oğlum bizimkiler de fena aldı da o neydi ya öyle? <laughs> Gerçekten inanılmaz tatlı bir animasyonu var. Atış animasyonu olarak yok ediyor şu anda. Of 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 of, sen neler diyorsun ya? Reisler atmayın lan, bir iki tane daha. Yusuf baba oğlum kale ne kadar büyük. Lan bu beş ve beş modu ne böyle? <laughs> İnanılmaz, ilk defa oynadım bu arada. Ve çok da tatlı olmuş. Şu anda vay be oğlum, animasyonları falan bayağı iyi. Net en çok beğendiğim Colt kostümü. Diğer kostüme geçelim. Arkadaşlar bu videoya bin beş yüz like geldiği takdirde şu karikatür Spike'ı satın alacağım. Evet, yanlış duymadınız. üç yüz elması verip onu alacağım. Evet, bunun için bin beş yüz like yeterli olacaktır. Bir like'ınızı alırım. Ve arkadaşlar Noel Baba Stu şu anda ben benim olmak üzere. Evet, bayağı da bir özelliğiyle birlikte geliyor. Kendisi arkadaşlar Supercell tarafından hediye gönderildi. Bunu da hızlıca alalım şöyle. Oyuncu simgesi zartı zurtu derken kostüm elimizde. Bu da yine efsane bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde bunu da alıp bir deneyelim. Oha, yeni fark ettim. Yeni... <laughs> Arkadaşlar bayağı güzel bir şekilde büyük oyun modu tekrardan oyuna gelmiş. Lan dedim bir gireyim. Aha, beni bir de boss verdi. Bossken bakalım Santa Stu. Oğlum ne güzel görünüyor lan. Kocaman bir şey. Bakalım atış animasyonu zartı zurtu bunlar nasılmış. Anam anam anam, hediye kodu atıyor. Vay. Vay anam. Vay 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 vay. Dostum sen bir geber. Allah. Kardeşim geçmiş olsun. yedi bin yetmiş yedi ne yapıyorsun?
Senin kafanı
Duvarları duvarları deşmeye çalışıyor. Arkadaşlar.
Hop hop. Oğlum arkasında ne bırakıyor? Oğlum garip bir bug oluyor ha. Şöyle bir göstereyim size de. Baksana en arkasına gidiyor. Hop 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 ve nice oğlum. Gayet güzel. Bitmiyordu hocam. Al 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 al. Nerelere kadar alacağız? Kardeşim oradan bir tane de Jackie kostümümüz. Hediye Ekspresi Jackie yine Supercell'den bir hediye. Takır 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 gelmeye devam ediyor. Jackie'yi bu sefer üç ve üç modunda gireceğim. Kardeşim randomlarla şu an Jackie hem de bin kupada inanılmaz bir fight olacak. Yanımıza da buna Angel Colt gelmiş. Bakalım neler yapabileceğiz. Hiperim var en azından diye ümitliyim. Diye Allah'ım direkt öldü ya. Kardeşim ya takım oğlum bizde tek var. Ne yapacağız? Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Dur dur sakin kal. Sakin kal. O kadar kolay ölmeyeceğiz. Bu kadar kolay olamaz. Şu Penny'e pushlasam bir ihtimal. Adam beni tek diyor. Anasını avradını. Randomlar sanırım arkadaşlar yanlış bir tercih oldu. Ama elimden geleni yapacağım. Bizde tik var. Karşıda müthiş bir karakter var ya. Abart kanka sen de abart anasını. Öyle bir gol attı ki bize aklımız gitsin. Seni de kırayım. Tamam bro, iyiyim. Hop ultisi çıktı. Çok güzel bir timingle onu kesmeyi başardım. Beyler hadi oynayın. Oynayın anasını satayım. Gel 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 gel. Hoppala yat aşağı. Çok iyi be. Hiperimi de açtım. Hızlı bir giriş. Ananı avradını ya. Bunun hiperi niye bir şey yaramadı? Ya oğlum be. Allah, Spike'ın hiperi var, geliyor. Geliyor gönlümün efendisi geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Beyler doğun. Doğun Allah aşkına doğun. Lan tik vur lan. <laughs> Hayır ya. Eksi yedik ya. Bin kupada gitti arkadaşlar ama bu videoya feda olsun ulan. Videoyu buraya kadar izlediğine göre yine küçük de bir ricam olacak. Dostum eğer beni beğendiysen, benim videolarımı daha fazla izlemek istiyorsan aşağıdan kırmızı butona tıklayarak bir abone olmanı rica ediyorum. Eğer sen aboneysen yapman gereken şey bildirimleri tümü yapmanız. Bu videomuzda şöyle güzel bir abone gelsin. doksan bine adım adım gidiyoruz. Hadi bakalım. Gönder kardeşim. Sıradaki efsane kostümümüz arkadaşlar. Lan bir an gelmedi sandım. Griff kostümü bizlerle birlikte, gel bakalım aslanım benim. Bir de Griff'imizi düşürelim bakalım. Arkadaşlar ben bir e, gariplik yaptım. Karşıda üç dört tane e-sporcu var ve ben maalesef ki beş ve beş moduna girdim. Yanımdakilerin de hepsi gördüğünüz gibi random. Yani yüzde yüz lose alacağız. Ama size sırf bu videoda biraz daha böyle güzel üç ve üç modunu göstereyim istedim. Daha doğrusu beş ve beş modunu. Baksana abi yanımdakilere. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunları nasıl tutayım oğlum ben tek başıma ya. Tek başıma nasıl tutayım abi ya.
Lan oğlum pişman oldum yemin ederim. üç ve üç modunda gene bir şeyler yapardık da. Şuna bak. Beyler. Beyler adamlar yok ediyor bizi beyler. Beyler random oynanmazmış burası beyler. Adamların üç tanesi e-sporcu. Ay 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 ay. Mortis atla, Mortis atla. Mortis bir tanesini sağlam atla şunların. Aa, imdat. Gryffindor. Lan Emz varmış burada. Emz hala ölmemiş. Senin gibi Mortis'im ben. Bak gol yiyeceğiz. Seyredin. Yedik. Kolay gelsin. Yani kostümümü deneyeyim. Neyi deneyeyim ben oğlum be. Tamam oğlum. Geliyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani bir şeyler yapmaya çalışsam ne olur? Olmasa ne olur? Selamun aleyküm A F K'ler. beş ve beş modu sakın random girmeyin arkadaşlar. Yani şu an kostüme odaklanmıyorum. Sadece sinir oluyorum. Kanser oldum yani. Böyle rezil bir şey olamaz ya. Tövbe estağfurullah ya. Öfkeli bir şekilde son kostüme gidiyorum. Geliyor efendim. Bir diğer kostümümüz. Al dedik, hemen dükkanımızı hızlıca düş ulan. Düştü. Evet, birçoğunuzun abi dandik kostüm deyip dışladığı bu Nita'yı. Ben bu videoda alıyorum. Sonuçta bedava arkadaşlar ve Nita ile birlikte bedel ödemeye hazır mısınız rakiplerim? Odayı o kadar hızlı buldu ki çok korkuyorum arkadaşlar. Bedeli ben ödeyeceğim belli ki. Yanımda iki tane Angel Colt. Bir tane... Aa, Mauri var lan yanımda. T T M Mauri. Şu an ismini göremediniz de şimdi göreceksiniz. Mauri A F K. Bize gelen Mauri de A F K kalır dedim. Neyse açıldı adam. Alırız arkadaşlar bu maçı. Yani Mauri Reis. Hiperli miperli iki tane Colt. Map'i paramparça edecek bunlar belli ki. Şu Jack'i oynatmazsak iyidir. Nita da var. Vallahi counterlıyoruz. Hadi hocam. Bu videoda bir tane win gelsin be. Hadi be aslanım. Vallahi güzel. Arkadaşlar yani win gelsin diyoruz da nasıl gelsin ki yani, görüyorsunuz gelen rakiplere. beş ve beş modunda bedel ödedik. Neyse map'i iyice açmış olduk. Hatta Dynamike de açmaya devam ediyor. Nita ayısını da açtı. Geliyorum kardeşim Mauri Reis. Oğlum be şu Mauri bir bizde ekli değil anasını satayım. Bizde de ekli olsa keşke. Hayat ayrı bir güzel olacak. Of burası gitti abi. Donduramadık onu. Olsun ama bir daha ayımız var. Koltlar reisler. Mauri sapladın mı? Mauri orada sanki olmaz gibiydi ama neyse. Şöyle bir Nita abi ayısı. Hop. Kardeşim oraya gitti. Kardeşim buraya gitti. Mauri pasını ver. Ver kardeş pasını. O pas adamın eline gitti gibi ama Mauri. Gene sen bilirsin kanka. Ben bir şey demiyorum sana. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar, hallediyoruz. Yani Nita'nın arkadaşlar kostümü zaten biliyorsunuz yani sanki rengini değiştirmişler gibi. Panda Nita. Zartürk bir ara Avustralya'da işte yangınlara özel olarak yapmışlardı bu kostümü. Bu kostümün fiyat e, kazandıkları paraları işte şeye veriyorlardı.
Avustralya'ya yardım yardım ediyorlardı. Zart zurt neyse. Ve bu şekilde beşinci kostümü de bu videoda almış olduk. Mauri Deden'le oynamış olduk. Bu videomuzda güzel oldu. Ve sona doğru geliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı pazarlar diliyorum. Umarım sınav haftanız da oldukça başarılı bir şekilde geçer. Hoşça kalın ve bay bay.